Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Kesintisiz yayına hoş geldiniz. HALİT gönderdi. Daha çok yeni bir Mayıs'ta olan bir kaza bu. Bakın kırmızı ışıkta HALİT duruyor. Karşıya yeşil yanıyor. Çünkü oradan gelen arabalar sola dönüyorlar. Ama bu sırada bu sırada bu arkadaşımız nereye bakıyor? Hiç bilmiyorum. Çünkü kırmızı yanıyor iki tarafta. Üstte de var. Üç tane kırmızı ışık var. HALİT koşuyor hemen. Bakın izleyelim bir daha. HALİT duruyor. Üç tane kırmızı ışık var burada ya. Karşıya bakıyor büyük ihtimal. O arabalar hareket edince bu da biz de hareket edeceğiz zannediyor diye düşünüyorum. Başka türlü bir mantıklı açıklaması var mı kırmızıda geçmesinin? Işığa bakmayıp karşıdaki araçlara bakıyor büyük ihtimal. Bu saatten sonra yapacağı hiçbir şey yok ki artık. Kurye arkadaşımız bakın bu işten para kazanıyor. Şimdi ne oldu şimdi? Bak kask da bağlı değil. Kask uçtu gitti. Arkadaşlar şu kaskı bağlamıyorsanız takmamakla aynı. Bakın bu konuda anlaşalım. Bağlamıyorsan hiç takma daha iyi. Çünkü daha sen yere düşmeden kask kafandan fırlayıp gidiyor zaten. E şimdi ne olacak bu arkadaşımıza, kim bakacak? Bunun ekmek parası ne olacak? Yani siz bu işten para kazanan arkadaşlarım, sizin çok daha dikkatli olmanız gerekmiyor mu bu konularda? Geçmiş olsun. Ne diyeyim ben? İkinci olayımızda bir fenomen var. Fenomen motosiklet ama ben şimdi marka veremiyorum tabii de siz onu anladınız ne olduğunu. İki harfli bir genel adı var onun. Biri onu geçince yapıştırıyor o da. Yani Allah ne verdiyse bak red line'lar, böyle hızlı debriyajlar falan öndekini yetişip geçecek. Kanı yerde kalmasın diye yani. Ama kanı yerde kalıyor işte. Ne yazık ki düşüyor. Alacağız başa. Yani şu, şu şeye yeniliyoruz ya, şu egoya yeniliyoruz. Biri bizi geçti. Ya geçsin, bırak geçsin. Ne olacak ki yani? Buna yeniliyoruz. Hadi yetişeyim ben de onu geçeyim. Şimdi burada motorun ciğerini söke söke gidiyor. Öndeki de gidiyor. Orada bir trafik sıkışıyor. Öndeki yavaşlıyor bir miktar. Ama AHMET burada o kadar arkasında kalıyor ki hiç görüş yok şu anda. Öndeki arabalar ne yapıyor? Ahmet'in görme şansı yok. Bunlar yavaşlıyor çünkü. Ve ondan sonra çok az ön fren, bolca arka frenle durmaya çalışıyor. Bak ön freni eline atıyor ama bakın manette bir sıkma yok. Yani orada ön fren yok. Çünkü neden? Ön fren düşürür diye böyle bir saplantı var herkeste. Arka fren de kaydırıyor. Bak yanına geliyor. E bir de şimdi terlikle merlikle bak her yer cıbıl cıbıl. Çok havadar geziyorsun Ahmetciğim ama olmaz ki bu kadar. Bak kaza oldu. Geçmiş olsun.
Yağmurun olayındayız. Vallahi çok garip bir olay. Birlikte tartışacağız ve beraber karar vereceğiz. Şimdi yağmur karşıdan gelecek, buradan da bir araba gelecek. Şimdi arabayı gördük, yağmuru da gördük. Şimdi araba aslında sola doğru gidiyor ama sola dönme niyetinde değil. Oradaki sokağa giremez o dönüşle. Başka bir şey var. Bak şimdi yağmur da çok ortada. Neden? Çünkü orada arabalar park etmiş, yerler pis falan. Yağmur ortadan geliyor. Acaba araba sürücüsü yağmuru sola geçecek, ben de oradan geçeceğim mi zannetti? Ya da arabanın içinde telefonla mı oynuyordu, arkadaşlarıyla mı şakalaşıyordu? O sırada bir yönlendirme oldu. Hiç sokağa dönecek gibi değil çünkü bak düz gidiyor araba. Ve bile isteye sanki yağmura çarpmak için gidiyor gibi. Öyle değil tabii. Mutlaka öyle değil. Ama neden? O arabanın içinde olan arkadaşlarım bir zahmet yazarlarsa öğreniriz. Ne amaçla oraya gittiniz? Ve kafa kafaya çarpışma, yağmur yerde. Hasar büyük. Genç genç çocuklar çıkıyor beyaz arabanın içinden. Bak gittim Yağmur'a sordum, o lokasyon gönderdi. Burada arabanın geliş yönü burası. Solda sanayi gibi bir şey var. Yağmur da karşıdan geliyor. Dönelim bak burası da sanayi girişi gibi ama arabanın buraya girmek gibi bir niyeti yok. Açıdan belli. Yerler rezalet, pis. Orada büyük ihtimal hasarlı arabalar, kamyonlar falan durduğu için yerler bu şekilde. Yağmur bundan da kaçmış olabilir. Ama yani nasıl olmuş bu kaza? Bak yağmur buradan böyle giderken araba da oradan geliyor ve çarpıyor. Ne olur şu arabadakiler bize bir ulaşın da anlatın. Grup sürüşü. Her zaman korkuyoruz değil mi? Bak en soldan en soldan. Sanki tek yönlü yoldan gidiyor arkadaşım benim ya. Ah, ismini vermek istemiyoruz. Bak şimdi seyret. Çıktı küt yere bir kafa. Tak. Şimdi o kask bağlı olmasaydı ne olacaktı? Uçacaktı ve yere alnını vuracaktı. Şimdi en sol ya tek yönlü burası. Ben mi yanlış biliyorum? Gidiş geliş değil mi bu yol? Herhalde gidiş geliş. Ama tek yön gibi soldan soldan gidiyor. E burada bir de işte bilgi ve becerisinin üstünde viraj. Zaten dışarıda. E yönlendirme yapmakta geç kalıyor ya da bilmiyor. E kafayı küt diye vuruyor. Geçmiş olsun ama biraz eğitim alın ya. Furkan çok süratli bir motor. iki yüz otuz iki yüz otuz altı şu andaki sürati. Malum. Gidiyor. Duble yol, ayrılmış yol. Güzel. İyi.
Ne diyeyim ki şimdi ben? Yavaş ki bak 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 ne oldu? Gördün mü ne oldu şimdi? Bir dakika. Diğer açıdan izleyeceğiz. Şimdi Furkan iki yüz otuzla gidiyorsun ama eldiven yok abicim ya. Nasıl olacak bu iş? Şimdi bu süratler hata kabul etmez. Bak orada minicik bir hata, bariyerlere bir karış kalırsın. Bak seyret geliyor. Bak hata burada geldi. Bariyere bir karış. Korkuyor tabii yani. Yükselmesinden belli. E, korkulmayacak gibi değil. Bu süratlerde bir saniye bile önemli. Aman. Ali ve Fatih'i izleyeceğiz. Grup sürüşü. Ali diyor ki dönelim diyor. Öbür tarafa gidecekler. Duruyor bütün grup. Arkadan gelene bak. Tak tak tak. Ya frenlemeyi öğrenin gözünüzü seveyim. Fatih de öne geçiyor. Orada duramıyor. Ayağını yere koyuyor. Sağ ayağını. Aslında sol ayağını koyması <laughs> lazım yere, değil mi? Hani sağ ayak arka fren, sol ayak yerde. Dengesiz durup bir de arkasına bakacak şimdi bak Fatih'e. Şimdi bak sağ ayak yerde olmayacak. Sağ ayak arka frende, sol ayak yerde olacak. O da durmaya çok yakınken olacak. Yoksa dengeniz bozulur. Bir de tam durmadan arkaya dönüp bakınca işler değişiyor. Cumburlop yerde. Hemen koşuyorlar Ali'lerde ne oluyor diye, geçmiş olsun. Devam edelim Onur'la. Ya çok acayip bir kavşak yani İstanbul'da böyle yerler var. Bak şimdi. Bak şimdi. Yağmur, yerler ıslak. Oradan gelen kurye arkadaşım, buradan giden kurye arkadaşım. Yani olan onlara oluyor. Ama burası hakikaten bilenler bilir bu kavşağı. Acayip bir şey. Bak şimdi oradan geliş var, oradan iniş var, buradan gidiş var, oradan her şey var yani kavşakta. Map'e gittim buldum. Ha, burası bak. Map'teki resmi bu. Yani o kadar da kalabalık. Oradan çıkan sola, oradan sağa. Böyle kavşaklar olmamalı. Oluyorsa da yavaş olunmalı. Yusuf ve Süleyman, öndeki Süleyman. Bastı frene Süleyman. Girdi içeriden, çıktı dışarı Süleyman. Yusuf da gidiyor. Ne yapıyorsun oğlum diyor. <laughs> Ne yapıyorsun diyor. E öyle hakikaten yani. Ne yapıyorsun? Bir kere hep şunu söylüyorum. Lütfen bilgi ve beceriniz dahilinde girin şu virajlara. Sürati öyle bir ayarlayın ki bak orada fren. Virajın en içindesin. Frenle viraja giriyorsun. E dışarı çıkarsın tabii. Çünkü sonunu görmüyorsun ki o virajın sen. E bir de şu kontrayı öğrenelim. Bir yatırmayı öğrenelim şu motoru. Yatar o yatar. Sen müsaade et. Bir de bak burada yine fren ve yine en sol bu sefer. Yani böyle motor sürülmez ama ya. Biraz açın okuyun, biraz seyredin. Sevgili Süleyman, vallahi bak kaza geliyorum diyor. Süleyman, sonradan dersin.
Oğuzhan'la devam. Buyurun şimdi bak. Oğuzhan arkadaşıyla sürüyor. Öndeki arkadaş büyük ihtimal. Sola sinyal dönüyorlar. Ama orada yaya geçidi var. Yaya da var. Öndeki çok kibar bir şekilde yayaya yol veriyor. Ve arkadaki küt. Oğlum nereye bakıyorsun Oğuzhan sen? Nereye bakıyorsun abicim? Önüne baksana. Ha? Nereye bakıyorsunuz ki? Bak bak. Ya ondan sonra kakara kikiri yok. Plakayı düzeltelim. Kakara kikiri. Yaya geçidinde yayaya yol verin. Yol verin sadece ama. Evet, kemerden bisiklet yarışı. Bakın şimdi grup sürüşlerinin neden zor olduğu burada. Önde bir kişi yavaşlıyor. Olaya bak. Kemer'de bu yarış. Olaya bak. Ne o? Öndeki bir motosikletli gereksiz yere fren yaptı. İniş burası çünkü. elli altmışlarla iniyorlar. Bir kişi panik fren yapınca olaya bak. Kaç motorcu yerde uçan uçan arkadan. Bak seyret. Motorda da böyle. Haydi bakalım sorular, sualler geliyorum. Durdurdum. Ali burada ne beklemeli? Hmm, şöyle bir etrafa bakalım. Soldan bir çıkış var. Karşıda yeşil yanıyor. Bak, bak, bak. Gördün mü gri arabayı? Bekle. Tolga gidiyor aralardan, derelerden. Oradan durdurduk. Hadi bakalım ne bekliyoruz? Burada bir fake var, fake burada bir sahtelik var. Hadi bakalım kimler bilecek? Soldan değil bak yaya. Bir tane varsa bir tane daha vardır. Değil mi? Düsturumuz oydu. Cumhur gönderdi. Durdurduk, ne beklenir? Cumhur ne beklesin burada? Cumhur beklemiyor tabii. İşi gücü sinirlenmek ona buna. Değil mi Cumhur? <laughs> Adam üstüne üstüne geliyor bak. Umur, umrunda değil adamın. Gelir o gelir. Sen kendini korusana Cumhur'cum ya. Bak bir de yanından böyle ahkam kesti sana bir de böyle Arda ile sürelim. Öndeki araç benzinliğe giriyor. Sağda da benzinlikler falan bir sürü. Arda devam ediyor. Öndeki araç açılıyor sola doğru. Minibüs var çünkü orada. Mavi araba çıkmak üzere. Bir karmaşa var değil mi? Ne bekleyelim? Ya sinyalsiz minyalsiz o benzinliğe girilir işte. Bekleyeceğiz.
Ulan!
Aa böcek lan.
Anan avradını!
Ne lan?
Böcek geldi kocaman.
Gitti mi?
Ko- ayağımla vurdum.
Nereye koydu oğlum? Benim ayağımın üstüne mi gidiyor? Amına koyayım.
Lan oğlum kocaman bir şey şöyle lan.
Uçan bir şey miydi o?
Uçan bir şeydi, kondu oraya dönüyordu, vurdum ayağımla.
Ben konuşmuyorum, ben karışmıyorum.
Aha. Orada bir köpek var, kuyruğu dik. İnşallah bizi kovalamaz. Aha. Gördü bizi, pis bakıyor Ümit. <laughs> Ümit pis bakıyor.
Kovalayacak ama hazırlanmış.
Evet hazırlandı, sen de hazır ol. Ümit dur. Oğlum sallanmasana, ben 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 hazır da sen at, kendini atma dedim.
Hazır ol dedi ya. Ulan ben kendim atacağım aşağı.
<laughs> Senin yüzünden düşecektik ha. Motor öyle oldu ya. Ben bastım gaza, kaçacağım.
Aha.
Ümit dur, Ümit, Ümit dur. Ümit korkma, korkma.
Oğlum lan sıcak değil.
Ya korkma, bir şey olmaz.
Cem teşekkür ediyorum vallahi sayende birazcık gülümsedik bu kadar şeyin arasında ya. Eksik olma. Çok güzel bir yolda Arda'nın motorunun arkasına konuk olduk. Orada da bir arkadaşı var. Gidiyorlar. Duble bir yol, bölünmüş bir yol yani. Bisiklet yolu falan. O ne ya? Geleni gördün mü? Bu bir de bakıyor. <laughs> Bir de bakıyor ya. Ardalar da şaşırıyor tabii. Ne oluyor diye, oradan motor mu gelir diyorlar. Haklılar. Berk, otobüsler motobüsler çok geniş bir dönel kavşak. Berk de dönüyor sola doğru. Karşıdan gelene bak Allah aşkına. Şimdi arkadaş offroad. Offroad ne? Yol dışı. Ama kanun dışı değil tabii offroad değil mi yani? Yolun içinde. Anlamıyorum ki. Burada ne var? Oo, yeşil yandı Culfa'ya. Tam hareket etti. Adam kırmızı, yeşil umrunda değil ki. Yapıştırdı gitti. O da peşinden gidiyor. Ne kızacak ona? Çok sinirlendi. Yapmayın şunu ya. Bak özür dilerim falan diyor adam ama bu var ya saydırıyor da saydırıyor. Saydırıyor da saydırıyor. Çok korkmuş çünkü. Gerçekten bakmadan yola çıksa bu arabanın altında kalacak. Yeşil yandı. Hareket etse bitti bitti var ya. otuz metre sürüklenir yani. Metin'e devam edelim. Sağ bir viyadük tırmanıyor Metin. Ortada şu anda. Ama sonra biraz biraz sola doğru kaymaya başlıyor niyeyse. otuzla falan da gidiyor yani. Çok hızlı değil ama iyice açıldı. Arkadan gelene bakın aynadan. Koca bir kamyon geliyor. Metin iyice yol dışı. Kamyon da onun sağından geçiyor. Şimdi kim suçlu? Dersimize gelelim. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Selman gidiyor. Çok da süratli değil. Yani bir tık süratli ama çok da süratli değil. Şimdi burada çünkü üç yüz yapanlar var değil mi? üç yüz yaptım. iki doksan yaptım. Öyle övünen arkadaşlarımız var otoyollarda. Bak ne geliyor karşıdan. Bak bak. Bir daha bak. Görmemişsindir belki, bir daha bak. Özellikle üç yüz yapanlar bir daha baksınlar. Bak. Gelene bak. Koskoca bir yolcu otobüsü. Burası bir otoban büyük ihtimal. Ve geliyor.
Hale bak. Yolcu taşıyorsun. Ama şimdi bu olmaz. Bakın ben katılıyorum. Bu sürücünün ehliyeti ömür boyu feshedilmeli. Taşıtlarda çalışması yasaklanmalı. Ve ibret alem olsun diye bütün basın bunu vermeli. Sen koskoca yolcu otobüsüyle utanmıyor musun ters şeritten gelmeye? Şu kadarcık utanman yok mu senin? İçinde yolcu vardır yoktur bilmiyorum. Varsa daha da beter. Ama yoksa da buradan süren arkadaşlarımın yani canına kastediyorsun ya. Tüm yetkililere sesleniyorum. Bunu bulursunuz. Var zaten plakası falan. Lütfen çok ciddi bir ceza ama öyle üç bin beş bin lira değil. Çok ciddi bir ceza. Çünkü koskoca yolcu otobüsüyle otoyolda tersten gelebilmek kadar cesur, gelebilecek kadar cesur bu adam. Yarın öbür gün birilerini kesin öldürecek. Otobüsün içi doluysa bütün yolcular ölecek ya da karşıda çarptığı arkadaşlarımız ölecek. Birini öldürecek. Yani bunu söylemek için kahin olmaya falan gerek yok ki. Bu tipte bir adamın bırakın profesyonel olarak bu işte çalışmasını, normalde araba bile kullanmaması gerekiyor bu zihniyetin. Ben mi çok abartıyorum? Lütfen yazın ya. Ben mi çok abartıyorum? Deyin ki Zafer Hocam sen çok abartıyorsun canım. Ne var bunda deyin ya. Gözünü seveyim söyleyin. Böylece bu programın da sonuna geldik. Efendim şimdi bu programı kesintisiz izlediniz. Hiç reklam arası verilmedi dikkat ederseniz. Bunun için e, iCrypex'e teşekkür ediyoruz. iCrypex Türkiye'nin kripto para borsası, güvenli sürüşü desteklediği için bizim programımızın da sponsoru. Teşekkürlerimizle deyip hemen yine size dönüyorum. Ne diyorum? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.